Sende doğmuş, sende doymuşken hangi beşeri sevgi alabilir yerini? Annemin ayaklarının değdiği topraklar, babamın alın teriyle sulanmışken, Çanakkale'den öte yolun esarete çıktığını daha yedimde öğrenmişken, vatana ihanetin Allah'a ihanet olduğunu Hazreti Peygamber bin beş yüz yıl önce söylemişken, kim alabilir senin sevgini ey vatan? Yaşamın özüdür o, uğruna feda olunacak bir cennet köşesi. Bir iç sestir o, Toroslardan yankılanır da ruhuma dokunur adeta. Kan akan derelerin getirdiği gözyaşıdır. Toprak altındaki temiz bedenlerin mirası, varoluşumun hoş sedası, o ki vatan.
Vatan ne bastığın toprak, ne gördüğün gökyüzü. Şehidin yere düşen kanı, can verirken gülen yüzü.
Vatan, Seyit Onbaşı'nın aşkla kaldırdığı mermi, Ulubatlı Hasan'ın kanıyla süslediği sancaktır.
Vatan aşkının hiçbir dilde karşılığı yoktur.
Vatan, her şey bitti denildiğinde, umutlar tükendiğinde, o gönül dağını işaret eden bir yoldur.
Neydi vatan? Can, damarlarımızda akan kandır. Biraz da gözyaşı. En önemlisi de kaybetme korkusuyla yanıp tutuştuğumuz, bir an bile ayrılamadığımız yuvamızdır.
Gözlerine vurgun düştüğüm vatan. Sen ki bayraktaki kan, uğruna şehit düştüğü can. Sen ki yüreğimdeki canan. Dağlarımın ak nergisi sen. Dört ırmak, sekiz kapı. Yangınım, vurgunum, sırrı kelam, gönlümdeki alem. Verilen kararım sen. Sen ki dağlarımın aşkı. Acım sen, dermanım sen. Başımdaki dumanım sen.
Kaderim sen, fermanım sen, mihmanım sen. Sen ki nasibim, sen ki inandığım sevda. Alemlerin aşkı sen. Sen ki gözlerine vurgun düştüğüm vatan. Sen ki gönlümdeki Bismillah. La ilahe illallah.
Vatan, bizim ölümüne bağlılık yemini ettiğimiz maviliklerle dolu gökyüzümüzdür. Ölümüne ölümsüzdür. Yeri gelir en sevilenden vazgeçmek zorunda kalırsın, yeri gelir en sevilenine kavuşturur seni.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Vatan genç bir umuttur yürekte taşınması gereken. Vatandır bizim asıl sevdamız. Tüm sevgisiyle bizi bekleyen ana kucağı misali. Bizi eğrisiyle, doğrusuyla seven değil, eğrisinden doğrusuna götüren bir yoldur vatan.
İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Eyvah, Sakarya'm sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava Büyük Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun.
Yolunun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir.
Yolunun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir.
Vatan bir milletin varoluşunun kanıtıdır. Varlığıyla doğduğumuz, yokluğunda kaybolduğumuz eşsiz bir hazinedir vatan.
Bir bireyin vatanı, onun kendini kökleri ve yüreğiyle ait hissettiği, gözetiminde sorumluluk duyduğu ve insanıyla bütünleştiği yerdir. Vatan, karakterinin gelişmesindeki en büyük etkendir.
Vatan tarih kokar, burcu burcu memleket kokar. Bayrağı dalgalanır göklerde, Türkçe soluklanır tüm dillerde. Ninem masalını anlatır uzun kış gecelerinde, dedem ne de heybetlidir vatan savunmasında. Doğup büyüdüğümüz, ezanıyla tanıştığımız, havasını soluyup suyundan kana kana içtiğimiz kutsal yerdir vatan. Vatan bize kahraman ecdadımızın biricik yadigarıdır.
Cümlelerime nasıl başlayacağımı bilemem hiç. Çünkü hem sarf edecek çok kelime vardır, hem de anlamsız kalır her kelime. Vatan deyince, kurtuluş deyince. Ne zaman bir kitap okusam, bir film izlesem, bir söz duysam kurtuluşumuzla, kahramanlıklarımızla ilgili hep keşke o zamanlarda yaşasaydım derim. Her türlü zorluğuna, soğuğuna, acısına, kaybına rağmen. Ne güzeldir donarcasına soğuk olsa bile. Ne güzeldir zifiri karanlıklar bile. Ne güzeldir o zifiri karanlıkların ardındaki güneşe uyanamamak bile. Ne güzeldir adının şehit olması, kahraman olması, muzaffer olması. Ne güzel bir annenin tüm fedakarlıklarıyla besleyip büyüttüğü yavrusunun arkasından, zafere gidiş anını izlerken hissettiği o tarifsiz duygular. Şimdi ise savaşmak değil, aynı coşkuyla bayramlaşmak. Sokaklarda yabancı ayak sesleri değil, davul sesleri duymak. Ne güzel, ne güzel.